Şimdi değerli arkadaşlar, tabii bir soru üzerine Sayın Başbakanımız o cevabı vermiş bulunuyorlar. Bu az mı ihtimaldir, çok mu ihtimaldir? Ben şu anda bunu söyleyemem. Yani siber bir saldırı mıdır? Bunu da söyleyemem. Dediğim gibi teknik olarak bizim SCADA merkezlerimiz var. Enterkonnekte sistemin tamamının gözetildiği, yönetildiği bir SCADA merkezlerimiz de var. Acaba SCADA merkezleri bölgeleri izole etmediği için mi bunlar oldu? Yani her bir loop, her bir daire kendi içerisinde bunları yönetmesi gerekirdi. Ondan mı kaynaklandı? Bir operasyon hatası mı var? Yani teknik açıdan bir operasyonel hata mı var? Yoksa bir siber saldırı mı var? İzole etmesi gereken yerde bloke olan bir durum mu var? Bunların her birisini anlık, yani dakikalık demiyorum, anlık takip ediyoruz. O kayıtlar hepsi çıkartılacak. Şu anda asıl olan bir an önce bu sistemi ayağa kaldırmak, istemediğimiz, sevmediğimiz bu durumdan hızlıca kurtulmak. O yüzden yani sebebinin o veya bu şeklinde kesin bir cümle söylemekten şu dakika içerisinde kaçınmam lazım. Doğru olmaz. Ama hepsini araştırıyoruz.
Daha önce Türkiye bu kadar uzun bir kesintiyi yaşamış mıydı hiç? Böyle bir durumla karşılaşmış mıydık?
Yani bu kadar geniş bir alanda çok sık rastlamamıştık.
Efendim araştırılıyor dediniz. Ancak İstanbul'da örneğin metro ve Marmaray'larda tramvay seferlerinde sorunlar yaşanıyor. Size bir bilgi geldi mi acaba? Özellikle İstanbul ve büyük şehirlerde ne zaman
Tabii 380 kilovoltluk kısımda, en yüksek gerilim dediğimiz kısımda enerjilenme başladı. 154 kilovoltluk ototrafolarla beraber bunları geçiriyoruz. Tabii bunların 31,5, yani kademe kademe bu gerilimlerin düşürülmesi lazım. Ben çok uzun sürmemesini temenni ediyorum. Teknik bir konu olduğu için de son derece ihtiyatlı, dikkatli ve arkadaşlarımız açısından da can sağlığı açısından da dikkat etmemiz gereken bir operasyon. Fakat çok uzun sürmeden bunu gerçekleştirmemiz lazım. En önemli nokta bu. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum. İnşallah zaman zaman burada bir bilgilendirme de yapacağım.